Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda kameralarımızın can damarı olan objektiflerimizin, lenslerimizin temizliğine değineceğim. Kameralarımız genelde bizlere uzun yıllar ve güzelce hizmet edebilmek için temizliğe ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle de lenslerimiz arkadaşlar, objektiflerimiz. Objektiflerimiz kameralarımızın az önce de söylemiş olduğum gibi can damarıdır gerçekten de. Zira objektifler lekeli ise, kirli ise çekmiş olduğunuz görüntünüzde hiçbir şeye benzemeyecek arkadaşlar. Gerek video görüntüleriniz olsun, gerekse fotoğraf görüntüleriniz olsun. Bu yüzden lens temizliğini ihmal etmemeliyiz. Özellikle dış mekan çekimlerinde kullananlar, yani kameralarını e, sokak fotoğrafçılığı olsun, doğa fotoğrafçılığı olsun, astro fotoğrafçılık olsun veya ne bileyim vlog amacı ile kullananlar olsun veya düğün fotoğrafçıları olsun. Her türlü şey için özellikle lens temizliğine özellikle dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Lens temizliğini özellikle ben şöyle söylemek istiyorum. Genelde iç mekanda çekim yapanlar genelde her zaman kontrol etmeliler gene, ama iç mekanda çok fazla toz olmadıkça da kontrol etmeye pek gerek görmüyorum arkadaşlar. Ben ortalama iç mekanda kullandığım zamanlar kamera lensini ayda bir temizliyorum mesela. Veya dış mekana çıkarttığım zaman dışarıdan gelir gelmez lensimi kontrol ed- kontrol ediyorum. Herhangi bir şekilde e, toz falan varsa, leke varsa, toz varsa da o an temizliyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar bu tarz temizliği yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğine ve ihtiyaç duyacağınız malzemelere. Öncelikle belirtmek isterim ki kameranız dışarıdayken, elinizdeyken fotoğraf çekimi veya video çekimi yaparken kameranızın lensinde toz olduğunu fark ettiğinizde kesinlikle arkadaşlar üflemeyin derim ben sizlere. Zira üflerken ağzınızdan çıkan o ufak tükürük parçaları lenste leke yapabiliyor ve bunları fark etmediğinizde de silmediğinizde de, yani aynı anda silerek yok etmediğinizde bu lekeleri de merceğe zarar verebiliyor arkadaşlar. Oldukça çünkü hassas malzemeler kamera lensleri. Bunun dışında arkadaşlar bazı arkadaşlarım da yapmış olduğu ve benim de bilerek de yapmış olduğum, artık çünkü daha başka bazen elimin altında malzeme olmuyor ve onu da yapmak zorunda kalıyorum ama kesinlikle önermiyorum. Şu arkadaşlar, yani bu şekilde yaparak e, kamera lensini buğulandırıp daha sonra da silmekle biz temizlediğimizi sanıyoruz, düşünüyoruz ama durum hiç de öyle değil arkadaşlar. Kamera lensi oldukça zarar görebiliyor böyle bir durumdan. Bu sebepten dolayı ben sizlere bazı malzemeler söylemek istiyorum. Bu malzemeleri AliExpress'ten de satın alabilirsiniz. Oldukça ucuz gerçekten de. Bunları en azından kamera çantanızda bulundurabilirsiniz ve kamera çantanızda bulundurduğunuzda da kamera lensinizde görmüş olduğunuz en ufak tozda hemen direkt çıkartarak bunları uygulayarak bu tarz e, tozlardan, lekelerden kurtulabilirsiniz. En azından çok fazla inatçı olmayanlardan.
İnatçı olanlar için yani şöyle söyleyebilirim. Dış mekan temiz, dış mekan kamera kullanımının ardından eve geldiğinizde kameranızda görmüş olduğunuz tozlar çoğaldıysa, mesela o an yapmadığınızı düşünelim, toz göremediğiniz, yapmadınız. Birkaç gün çıktınız, belki de bir hafta boyunca dışarı çıktınız geldiniz ama bir haftanın sonunda baktınız gerçekten de artık kirlerin artık yerleşik düzene geçtiğini gördünüz. Böyle bir durumda da gerçekten de inatçı kirleri çıkartmanın, inatçı lekeleri çıkartmanın arkadaşlar çok fazla yolu yok. O yüzden buna özellikle dikkat etmelisiniz. Özel bir temizlik sıvıları var, temizlik malzemeleri var. Onları almalısınız. Benim arkadaşlar sürekli kullanmış olduğum Zeiss'ın gözlük merceğini, gözlük camını temizleme bezleri var. Bunlar hazır ıslak bezler arkadaşlar. Hazır solüsyonlu, yani daha doğrusu içlerinde solüsyon var ve aynı zamanda da bunu dürbünlerin camında kullanabiliyorsunuz. Cep telefonlarınızın ekranlarını silerek silmek için kullanabiliyorsunuz. Bilgisayar ekranlarınızı silmek için kullanabiliyorsunuz ve de tabii ki kameralarımızın lenslerini temizlemek için kullanabiliyorsunuz. Ben size bunu önerebilirim. Şu şekilde ben göstereyim. Şu an benim kullanmış olduğum bu arkadaşlar. İnatçı kirleri de bununla çıkartıyorum daha doğrusu. Bunun dışında arkadaşlar yine internetten, özellikle AliExpress'ten uygun fiyatlara bulabileceğiniz şöyle bir fırça var. Bu fırça da zaten daha çok bayanların hani temizlik malzemesine benziyor. Üzeri çıkıyor ve alttan çevirdiğiniz zaman şu şekilde bakın, şöyle göstereyim. Alttan fırçası çıkıyor ve bu da oldukça yumuşak tüyleri olan bir fırça. Zaten de temizlerken çok fazla bastırmamaya dikkat edeceğiz. Bunun yanında ayrıca da özellikle zaten daha doğrusu bir hava pompası, şöyle bir hava üfleyici almamız gerekiyor arkadaşlar. Ben sarı tercih ettim dikkat çeksin diye, en azından herhangi bir yere attığımda sürekli bulabileyim diye. İstediğiniz renk alabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz arkadaşlar, özellikle hava üfleyicilerin çokça bulunan modellerinde uçları, uç kısımları metalden yapılıyor. Asla ve asla metalden yapılan uçları satın almayın arkadaşlar. Mümkün mertebe tercihinizi plastik uçları olan hava üfleyicilerden yana kullanın. Zira arkadaşlar üflettirirken, hava üflemesi yaparken şu şekilde göstereyim. Hava üflemesi yaparken bazen bunların ucu, yani hava üfleyicinin ucu merceğe değebiliyor ve böyle bir durumda da metal olduğunda da merceğe geri dönülemez şekilde zarar verebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden mutlaka ucun e, plastik olmasına dikkat edin. Bunun yanında mutlaka yanınızda bir de göz temizleme bezi bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça ufak ve her gözlüğün içinden çıkan göz temizleme bezleri oldukça da işe yarar oluyor böyle bir durumda.
Aynı zamanda bir de kulak temizleme çöpü bulundurabilirsiniz. Çok fazla inatçı olmayan lekelerin ama hava üfleyicinin de çıkartamadığı toz parçalarını diyeyim daha doğrusu toz parçalarını bertaraf etmek için kulak temizleme çöplerinden birisini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız kamera lensinize çok fazla bastırmamaya dikkat etmenizi öneririm bununla. Yalnızca lekeyi alarak şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle bu şekilde lekesini alarak hafifçe dokunmanız yeterli ve leke aldıktan sonra da zaten bir daha sürmezseniz iyi olur. Objektifler arkadaşlar organik maddelerdir. O yüzden çok fazla zarar vermemeye ve dokunmamaya dikkat etmelisiniz. Şimdi gelin isterseniz hep birlikte bir objektif temizliğini örnek olarak yapalım ve sizler de canlı canlı uygulamalı olarak görün. Bu arada hatırlatmadan geçemeyeceğim. Lens temizliği yaparken yalnız olmanıza dikkat edin arkadaşlar. Odada başka insan bulunmamasına ve başka insanların hareket etmemesine dikkat edin. Zira bilmiş olduğunuz gibi hareket eden insanların olmuş olduğu hareket olan yerde diyeyim daha doğrusu hareket olan yerde toz, toz zerrecikleri, toz parçacıkları da havada uçuyor ve bu durumda da yapmış olduğunuz temizliğin çok fazla anlamı kalmaz açıkçası. Bu bakımdan genelde yalnız başınızayken bir odada yapın veya da banyoda yapabilirsiniz. Daha az tozun havalanma ihtimaline karşı. Evet arkadaşlar, lens temizliği için kullanacağımız malzemeler genelde bunlar olmasına rağmen hazır elimde benim gözlük temizleme ve kamera lens temizleme bezim olduğu için ıslatılmış ve solüsyonu daha doğrusu sıkılmış. O yüzden bu şekilde beze, gözlük bezine ve açıkçası kulak çöpüne pek ihtiyaç duymuyorum. Onları böyle kaldırıyorum. Lens temizliği için genelde kullandığım bir hava üfleyici, daha önce de söylemiş olduğum gibi. Bir de arkadaşlar fırça. Oldukça yumuşak bir fırça bu. Bunun dışında arkadaşlar Zeiss'ın gözlük temizleme bezleri var. Islak bezler bunlar. Bunları da siliyorum. Şu şekilde arkadaşlar, kutunun içinde bundan bir sürü olduğu için bunları tane tane kullanabilirsiniz. Tek kullanımlık olarak kullanabilirsiniz ve gerçekten de güzel ve işe yarar olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar ilk etapta merceğimizi açtığımız zaman kapağını, kapak temizliğine de dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Kapağınızın üzerinde toz olup olmadığını bakmalısınız. Toz tanelerini falan şu şekilde en azından atmalısınız arkadaşlar. Tabii bunları yaparken de altta lensiniz olmamalı. Ben size göstermek için pek dikkat etmiyorum şu anda. Bu şekilde temizledikten sonra arkadaşlar genelde üzerinde bulunan tozları görebiliriz zaten. Görebildiğimiz tozları hava üfleyici ile bu şekilde Çıkmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Çıkmayan inatçı eğer e, toz taneleri, toz parçaları varsa onları da bu şekilde hayli yumuşak olan fırçamızla, mercek temizleme fırçamızla çok fazla bastırmadan yüzeysel olarak sadece arkadaşlar şöyle, genelde zaten kenarlarda olur o tozlar, kenarlarından alıyoruz. Daha sonra kamera beziyle e, şu şekilde açarak arkadaşlar kamera bezimizi açalım. Hazır ıslatılmış ve solüsyonlu bir bez arkadaşlar. Şu şekilde ben yapıyorum ve şöyle elime alarak kamerayı içten dışa doğru arkadaşlar oval oval olacak şekilde, spiral şekilde daha doğrusu içten dışa doğru temizliyorum. Daha sonra başka bir yerini yapıyorum bezin. Tekrar içten dışa doğru temizliyorum. Tamamdır. Daha sonra gözle kontrol ediyorum herhangi bir şey var mı diye. Şurada biraz ufak toz parçaları olduğunu fark ettim. Onları da hava üfleyiciyle tekrar almak istiyorum. Bu işlemi yapmanızı öneririm. İşiniz biter bitmez de hemen arkadaşlar kamera kapağını kapatmalısınız. Kamera kapağını kapattıktan sonra arkadaşlar elimizde kalan bu bezi hemen atmıyoruz. Hazır solüsyonlu bez varken elimizde bu şekilde e, merceğimizin dış temizliğini de yapıyoruz. Bu şekilde yaptığınız sürece arkadaşlar merceğiniz sizlere uzun seneler boyunca yeni gibi olarak hizmet etmeye devam edecektir. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir en azından zaten çok fazla kir ve leke yok. Benim lensimde, ben temizliklerini ihmal etmiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi tertemiz oldu. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Hep birlikte bir lens temizliği nasıl yapılır gördük. Bu konuda sorularınız olursa bana yorumlar bölümünden yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere ama unutmadan bu arada bana destek olmak isterseniz ve kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve videolarımı beğenerek bu desteğinizi gösterebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.